Günaydın. Ilık bir sabah. Biraz kar gördüm geldim. Biraz doğal, biraz yapay. Ama en azından bir gün ayaklarımı bir tahtaya bağlayıp kayarak yukarıdan aşağıya inme eyleminde bulundum. İyi geldi.
Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Bugün 5 Şubat. Pazartesi sabahı. Video durumuna bakacak olursak hiçbir şey yok elimizde. <laughs> Geçtiğimiz haftanın son günleri tamamıyla bu hafta sonuna hazırlanarak geçirdik. Eşyaları sağa sola taşımaca, paketlemece, hangi çantaya ne girecek onları ayarlamaca derken bir taraftan da çok erken kalkıp çalıştığım için öğleden sonraları azıcık baygındım. Sürekli editlemek istediğim videoları çekip çekip kenara atıyorum sadece. Bugünden itibaren de her şey iyi olacak diyemeyeceğim. Çünkü önümüzdeki 8-9 gün boyunca haftaya salıya kadar, haftaya salı Martedì Grasso. Geçen sene yaptıkları sayıları göndermişti Cici bana. Frittole'den bahsediyorum. Zaten hep frittole'den bahsediyorum bu aralar. Gündemim sadece frittole. Geçen sene bu pazartesi 5 kilo yapmışlar. Salıdan itibaren 7-9 gibi arttırmışlar sanırım. Ben de diyorum ki 5, maksimum 6 kilo frittole yapayım. Demek oluyor ki bugün şu anda herhalde 5'i çeyrek geçiyor. Bugün buçukta falan başlamış olsam yeterli olacak. Mesela geçen cumartesi günü büyük hamur karma makinesinde yapmaya çalıştım. 8 kilo hamurdan yaptım. Güzel oluyor hamur, her şey hoş ama birazcık uzun sürüyor. Aynı kompaktlıkta değil. Kanca döndürüyor döndürüyor, küçük küçük ucu değiyor sadece. Ve en hızlı modda yaptığı zaman bile yarım saat sürdü 8 kiloluk hamurdan hazırlık yapmak. Onu da hesaba katarsam birazcık daha erken gidiyor olacağım. Büyük ihtimalle ya çarşambadan itibaren falan geri kalan işlerin erkenden bitmesi gerekiyor. Geçen hafta da söylediğim gibi bayağı erken bitirmem gerekiyor geri kalan işleri. Bu arada bir taraftan San Valentino Sevgililer Günü de yaklaştığı için her şey aynı anda ilerliyor. Yani frittole'den arta kalan zamanda işte geçen hafta cumartesi günü çıkmadan önce mesela bir kısım yine içi punç dolu, bu sefer kalpler, badem ezmesi kaplı kalpler. Üzerinde I love you'lar, ti amo'lar, ti voglio bene'ler. Sadece love olanlar var yazılı. Başlangıçta 70 tane yaparız diye düşünmüştük. Cumartesi günü çıkmadan önce çok sayıda yapacak fırsat olmadı. Önceki sene 80-90 tane yapmışlar galiba. Bize en son domuzcuklarda da olduğu gibi son 50 tanesi falan boşuna yapmışız yani. Satamadılar onları. Bu sene de daha temkinli olalım diyoruz. Az sayıda başladık. Bakalım bu hafta içerisinde fırsat olmak zorunda zaten. Kurabiye yapmaya devam etmemiz lazım. Bir de en çok herkesi endişelendiren kalp şeklinde saker. Minik monoporsiyon her türlü şey var. Bavareze. Kalıp az olduğu için o da hani sürekli sürekli döngü halinde kalıpları boşaltıp tekrar doldurarak bir sürü mono, tekli, tek kişilik tatlı pasta yapmamız gerekiyor. 30 tane kalp şeklinde pasta ama sadece 6 tane kalıp var elimizde.